Romanyalı bu kadın, Elazığ'daki bir etkinlikte tanıştığı kediyi sahiplenmek için binlerce kilometre yol kat etti. Türkiye'de kaldığı süre boyunca kediyle her gün ilgilenen Mihaela'nın artık ülkesine dönme vakti gelmişti. Beslediği kediyle öyle bir bağ kurmuştu ki bu sevimli canlıyı bir an olsun aklından çıkaramıyordu. Sahiplenmek için önce yetkililerin onayını aldı, 2500 kilometrelik yolu kat ederek Elazığ'a gelip kediyi alarak Romanya'ya geri döndü.
Mihaela tesisimizde bulunan tekir kedimiz de bayağı bir samimi oldular. İkisi de birbirini çok sevdi. Program boyunca sürekli beraberlerdi. Program tamamlandıktan sonra tüm katılımcılar ülkelerine geri döndüler. Yalnız Mihaela tekir kedisini aklından çıkaramamış ve bizimle tekrar iletişime geçti. Sahiplenmek istediğini söyledi ve 2500 kilometre gelerek kedimizi sahiplenmek için buraya geldiler. Bugün onlara kedimizi teslim edeceğiz. Romanya'ya götürecekler ve kendi evlerinde bakımlarını gerçekleştirecek.
Romanya'ya gittikleri zaman kedi bir daha göremeyeceği için çok üzüldüğünü belirtti. Sonra eşine de danışıp bu kediyi geri tekrardan evimize alabilir miyiz gibisinden sormuşlar. Ve eşinin de onayıyla birlikte bizlerle iletişime geçip kendisine yeni yuvasında kediyi teslim etmiş bulunuyoruz. Onun mutluluğunu dile getiriyorlar.